Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rampage V900S direksiyonun titreşim ayarları nasıl yapıldığını göstereceğim. Daha önceden birkaç videom olmuştu. Bunda nasıl çalıştığını daha detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Öncelikle bu direksiyonun herhangi bir driver'ı yok. Tak kullan çalışıyor. Bazı forum sitelerinde görüyorum. Direksiyon driver'ı yok, bilgi verilmedi, ne zaman gelecek diye durumlar oluyor. Bu direksiyon driver'ı yok. Tak kullan çalışıyor. Sadece bu ayar kısmını kurcalamayın. Programlamak gerektiğinde gerekli video var zaten YouTube'da sayfamda. O zaman izlersiniz herhangi bir aksi durum olduğunda. Direksiyonu şimdi titreşimi nasıl aktif hale getirebiliriz? Euro Truck ayarları nasıl oluyor? Onları göstermeye çalışacağım. Takıldığınız noktalarda yine yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap yazmaya çalışırım. Yeni profilimizi belirleyelim. Rampage 3 olsun ismi. Sıradan resim belirleyelim böyle. Şirket ismi belirleyelim böyle. Sallayalım şimdilik. Siz istediğiniz ismi oluşturabilirsiniz. Oluştura tıklıyoruz. Burada kontrolcüleri seçiyoruz. Basit otomatik. Sihirbazı tamamla diyoruz. İşe başlamak için bir şehir seçin diyor. Tamama tıklayıp bir şehir seçelim. Böyle. Seçimi onayla deyip eğitime girmek istiyor musunuz diyor. Hayır. Açılıyor. Bu kısımları Enter'e basarak devam edebilirsiniz. Ürün açıldı. Bakın direksiyonu çeviriyorum. Halen o yönde direksiyon dönmüyor. Şimdi bu ayarları da göstereceğim. Eski bir kere basıyoruz. Seçeneklere tıklıyoruz. Burada kontroller sekmesine tıklıyoruz. Burada ilk seçenekte klavye artı X Gamepad 1 olacak. İkinci seçenek de kontroller artı F değil de X Input Gamepad 1 olacak. Titreşimin çalışabilmesi için bu ayarların olması lazım. Bir de ikinci kontrolcü olarak Gamepad ve joystick yazıyor. Bunu kesinlikle direksiyon olarak çeviriyoruz. Yoksa direksiyonumuz hassas bir şekilde çalışmayacaktır. Bu ayarlar sizde ortada olabilir bu şekilde. Ben titreşimin daha güçlü çalışabilmesi için hepsini en sağa çektim. Burada direksiyon ekseni kısmında direksiyon eksenine bir kere gelip X ekseni yazan yere mouse'umuzla sol tıklayıp direksiyonumuzu tam sola ve tam sağa 900 derece çeviriyoruz. Direksiyonun ölü bölgesini sıfıra çekiyoruz. Gaz eksenini bir kere tıklayıp gaza basıyoruz. Fren eksenini bir kere tıklayıp frene basıyoruz. Ve bu sayfayı kapatabiliriz artık. Sür dediğimizde şu anda gaza bastım. İlerlediğimde Şu anda titreşim aktif bir şekilde çalışıyor. Direksiyonla deneyelim. Bakayım bir. Frene bastım. Bakın, direksiyon da şu anda aktif bir şekilde çalışmakta. Aracın dışından da göstereyim size. Bakın tekerleğini. Gayet düzgün bir şekilde çalışmakta. Takıldığınız bir yer varsa yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim şekilde ürünün titreşimi bu şekilde çalışmaktadır. Ürünün herhangi bir driver'ı yoktur. Bazı forum sitelerinde olan driver'lar, driver gelmedi gibi muhabbetler yok. Ayarlar bu şekilde. Takıldığınız tüm yerleri yorumlara yazabilirsiniz. Unutmayın, kanalıma abone olup beğenirseniz memnun olurum.